Keloğlan ve Yalancı Çoban. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Keloğlan adında akıllı mı akıllı, saf ama çok dürüst bir delikanlı yaşarmış. Küçük bir köyde annesiyle birlikte yaşar. Köylülerle iyi geçinir ve herkese yardım edermiş. Bir gün köyün genç çobanı Ali, koyunlarını otlatırken canı sıkılmış. Eğlenmek için bir oyun oynamaya karar vermiş. Köy meydanına koşarak bağırmış. "Yardım edin, kurt sürüsü koyunlarıma saldırıyor." Köylüler Ali'nin yardımına koşmuş. Ellerine sopalar alıp dağa çıkmışlar ama ortada ne kurt varmış ne de saldırı. Ali ise kahkahalarla gülerek, "Şaka yaptım," demiş. Köylüler bu duruma çok sinirlenmiş. Ama bir şey demeden geri dönmüşler. Günler geçmiş. Ali aynı şakayı birkaç kez daha yapmış. Her seferinde köylüler korkuyla yardımına koşmuş ama Ali onları hep kandırmış. Artık kimse Ali'ye inanmaz olmuş. Bir gün Ali gerçekten bir kurt sürüsüyle karşılaşmış. Kurtlar koyunlarına saldırmış. Ali panikle köye koşup bağırmış. "Yardım edin! Bu sefer gerçek. Kurtlar koyunlarımı yiyor." Ama köylüler, "Bu da yine yalan söylüyordur," diyerek ona kulak asmamışlar. Ali ne yapacağını bilememiş ve çok korkmuş. Tam o sırada Keloğlan, olan biteni fark etmiş. Ali'nin yalancı olduğunu bilmesine rağmen onun yanına gitmiş. Keloğlan, "Koyunlar için çok geç olmadan bir şey yapmalıyız," demiş ve köyden birkaç kişiyi daha ikna ederek yardım etmek için dağa koşmuşlar. Kurtları kovalayıp koyunları kurtarmışlar. Ali ise gözleri dolu bir şekilde Keloğlan'a teşekkür etmiş. "Kurtardınız ama köylüler bana neden inanmadı, Keloğlan?" diye sormuş. Keloğlan gülümseyerek cevap vermiş. "Ali, dürüstlük insanın en önemli özelliğidir. Yalan söylediğin zaman insanlar sana güvenemez. Güven olmadan kimse sana inanmaz. Yalanlar, gerçekleri görünmez yapar." Ali, yaptığı hatanın farkına varmış ve köylülere gidip özür dilemiş. O günden sonra bir daha asla yalan söylememiş. Köylüler de zamanla ona tekrar güvenmeye başlamış. Keloğlan, Ali'ye yardım etmekle kalmamış. Ona hayatının en önemli dersini de vermiş. Ve köyde herkes huzur içinde yaşamaya devam etmiş. Son mesaj, yalan söylemek insanlara olan güveni yok eder. Dürüstlük her zaman insanı doğru götürür.